Her şeyinizde örneksiniz. Allah bu vesileyle inşallah gücünüzü artırır Rabbim. Daha güzel, daha güzel inşallah hizmetler verirsiniz. Biz esnaf olarak taksici kardeşlerim olsun, nakliyeci kardeşlerim olsun, Ee, kanaatkar toplumuz. Onun için de yapmış olduklarınızı gayet iyi biliriz. Değerlendirmesini de iyi yaparız. Tercihimizi de inşallah ona göre <laughs> istediğimiz şekilde devam ettiririz. Sizin de yeni inşallah görevin diyeceğim, ağzımdan böyle çıksın böyle de.
İnşallah. Dua edin de Rabbim kazası belası tamamını erdirsin.
Yeni görevinde Allah hayırlı mübarek eder. Biz kardeşin olarak her zaman sizlerin yanınızdayız.
Esnafın derdiyle dertlenen bir belediyeyi de inşallah kısmet olursa devralacağız.
İnşallah.
Öyle bir ustadan devralacağız. Esnaf dostu bir Bekir abiden biz devralacağız. Yine esnaf dostu belediye olarak çalışmaya devam edeceğiz. Bu tip örgütler, meslek kuruluşları da bizim sahadaki asıl e, bilgi kaynaklarımız, bizim fahri müfettişlerimiz ve bize yol gösterenler olacak. Siz bize yol göstereceksiniz. İş isteyeceksiniz, biz yapacağız.
Allah işinizi rast getirsin.
Ondan sonra da eksiğini söyleyeceksiniz. Tamamlayacağız inşallah biz. Bundan sonra sizlerle kol kola çalışmalarımızı sürdüreceğiz inşallah.
Biz
Terasını ayarladık belediyede.
Hayırlı işler olsun abi. Kolay gelsin. Geleceğiz.
Hayırlı günler.
Belediye Başkan adayımız. Arkadaş kolay gelsin. Kolay gelsin.
Selamünaleyküm. İşiniz rast gelsin. Hadi Allah kolaylık versin. Dua edin, kazası belası bitirek inşallah.
Allah yolumuzu açık etsin. Muvaffak eder. Sağ olun. Allah razı olsun.
Amin, Allah razı olsun.
Allah hayırlı uğurlu eylesin. Sağ olun.
İşiniz rast gelsin.
İnşallah memleketimiz, milletimizin hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Tamam mı?
Allah razı olsun.
Hadi. Allah'a emanet ol. Gönlümüz sizde.
Allah razı olsun. Sağ olasın. Allah razı olsun.
Oyumuz sizin inşallah.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Biz ta baştan belli söylüyoruz.
Afiyet olsun. İşiniz rast gelsin.
Amin. Allah razı olsun. Allah kolaylık versin.
Sağ olasın. Allah razı olsun. İşiniz rast gelsin.
Allah hayırlı uğurlu eylesin. İnşallah memleket için, Kayserimiz için hayırlısı uğurlusu olur.
Sağ olasın.
Allah işinizi rast getirsin.
Allah razı olsun. İşiniz rast gelsin. Allah razı olsun. Dua edin, Allah tamamını erdirsin inşallah.
İnşallah, inşallah.
Hadi kolay gelsin.
Destekçiniz inşallah.
İnşallah. Elini ver de ben bir tane sıkayım. Bak burada başlar. İyisin değil mi?
Başkan adayımız.
Rahatsız olma. İyisin değil mi? Sağ olasın. Dua edin inşallah.
Bir numaralı üyem.
Allah razı olsun. Sağlığınız, sıhhatiniz iyi.
Başarılar dileriz başkanım inşallah.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. İşiniz rast gelsin. Hayırlı günler. Hayırlı günler. İşiniz rast gelsin.
Allah muvaffak iyileyecek.
Amin. Ha?
Bu her tarafı ışıtacak.
İnşallah.
Hepimizin eli yüzünün olur, işimiz rast gelsin.
Allah kolay gelsin. Dua edin inşallah.
Gidiyor.
Kolay gelsin.
Başkan acıdı mı bizim bizimkiler bunlar değil mi? Bunlar geldi. Sağ olun.
Öyle canlandım diyor. Diyor içeri gidiyordum diyor da.
Allah'ın izniyle ailemle arkanızdayız. Duamız da yanınızda. Kolay gelsin.
Hayırlı günler.
Hoş geldiniz.
İyisiniz değil mi? Sağ olun.
Çok şükür hamdolsun yani.
Dua edin inşallah.
İnşallah hem destekleyeceğiz inşallah. Duada, duadan hariç destekleyeceğiz inşallah.
Evet, hoş geldiniz efendim.
Allah muvaffak etsin. Allah yardımcınız olsun.
Allah iyisiniz.
Başarılar.
Allah razı olsun. En çok o desteğe ihtiyacım.
En güzel şeyi başarılar abi.
İnşallah.
Hayırlı günler.
Dualarımız sizinle inşallah.
Allah razı olsun. Sağ olun. Dua edin inşallah. Hadi kolay gelsin.
Destekliyoruz Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Maşallah, Allah hayırlı mübarek etsin. Allah utandırmasın. Maşallah, maşallah, maşallah. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Allah utandırmasın.
Hayırlı olsun.
Yapacağım size dua edin. Başka bir şey gücümüz
Bir de eşe, dosta, konuya, komşuya.
Tabii Rabbim, Rabbim sizden razı olsun.
Bir tane daha bir şey istiyor.
Evet.
Cuma günü Tayyip Bey geliyor. Tüm sülalecek.
Buna haberimiz var.
Tüm sülalecek.
Haberimiz var.
Tamam abi, işiniz rast gelsin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hadi kolay gelsin.
Kapağında yiyecek. Afiyet olsun.
Ahmet abi, hadi Ahmet abi, hadi Ahmet abi.
Tamam.
Vallahi bravo. Elinize de yakışıyor yalnız. Başkanım. Vallahi bravo.
Ne olacak? Daha söylediğim yeter mi?
Yok.
Böyle işte.
Eline sağlık, sağ olasın.
Hala kalaycılık sanatı var ya burada. Önce ekiyor, ondan sonra
Halay çalıyor.
Halay çalıyor. Sanat isteyemiş. Bak, santim.
Her ayrı.